Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi dokuz Mayıs gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte şirket haberlerimiz, piyasa haberlerimiz ve endeksin görünümleri tarafında konuşmaya ve gündemi değerlendirmeye çalışacağız. Akabinde iki tane güzel trade şirketimiz var. Bunlar da hemen hemen yüzde bir, bir buçuk kar marjı beklentisiyle Katıl Kademe dört tarafında trade şirketlerimizi paylaşacağız. Bildiğiniz gibi dün Katıl Kademe dört WhatsApp grubuna paylaştığım trade şirketlerinin getirileri oldukça iyi olmuştu. Ortalama yüzde bir buçuk, yüzde iki bandında bir getiri söz konusu olmuştu. Hem de ben bunları paylaşır paylaşmaz Instagram'dan ve Telegram'dan da sizlerle duyurmuştum ki doğrudan bir trade serüvenimize de tanıklık edebilirsiniz diye. WhatsApp grubuna nasıl katılabilirim diye soruyorsunuz. Katıl Kademe dört üyeliğinizi aktif hale getirdikten sonra izlediğiniz katıl videolarının sabitlenen yorumlarında WhatsApp linkimiz mevcut. O link üzerinden katılımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Yani önce Katıl Kademe dört üyeliğinizi aktif hale getirip akabinde de WhatsApp grubuna kayıt olabilirsiniz. Zaten videolarla da bu serüveni paylaşıyoruz. Yine direkt Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirip WhatsApp grubuna katılmasanız dahi işlemleri videolardan takip edebileceksiniz. Özellikle piyasanın bu kadar testlere gittiği günlerde trade ile iyi para kazanmamız söz konusu oluyor. Bu da hem borsadaki hacmimizi tutmaya hem de motivasyonumuzu korumaya ne yapmış oluyor? Fayda sağlamış oluyor. O yüzden mutlaka Katıl Kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirin derim. Hemen gündemi yorumluyorum. İlk haberiyle başlayalım. Öncelikle Borsa İstanbul'da üç hisse hakkında tedbir kararı göreceğiz. Birincisi İmaş Makine. Bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz. İkinci şirketimiz Eurotrend ile Loras Holding tarafındaysa bir ay boyunca emir paketi tedbiriyle işlem göreceklerini görüyoruz. Bir sonraki haberimizde Reysaş Lojistik ve Kalyon Güneş Teknolojileri ile ilgili önemli açıklamalar var. Buradaki asıl soru şuydu. İlk çeyrekte neden zarar ettikleri, ne zaman toparlanabilecekleriyle ilgili epey soru vardı. Burada aslında bizim başlığımızda şunu bilmemiz gerekiyor. Bazı şirketlerde, özellikle de gelir tablosunu iyi incelemediğimiz şirketlerde soru şuydu. İlk şirketimiz ilk çeyrekte neden zarar açıkladı? Bunun cevabı olarak da karşımıza bir nokta bir milyar liralık ertelenmiş vergi yükünün sekiz yüz üç milyon T L net karı erittiğini gördük. Yani biz eğer ki finansal tablolara sadece özet olarak dışarıdan bakar, büyümeyi buna göre tespit etmeye çalışırsak işte bu karın ertelenmiş vergiden mi geldiğini, net parasal pozisyon kazanç kaybından mı geldiğini, yoksa doğrudan ciro üzerinden mi oluştuğunu göremiyoruz. İşte burada gördüğümüz gibi Reysaş ve Kalyon Güneş Teknolojilerinde bu vergi yükünün tekrar ortaya çıkmasıyla birlikte ciddi bir gerilemenin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki tabloları çok detaylıca incelememiz gerekiyor. Bir sonraki haberimizde Kardemir'den, Kardemir Demir Çelik şirketinden on bir milyon avroluk yeni bir anlaşma geldiğini görüyoruz ki KAPA'da bildirildi. Bu da oldukça güzel, şirketi kalkındıracak önemli haberlerden bir tanesi. Hemen Bank of America'nın en çok alım ve satım yaptığı şirketlere gireceğiz.
BOFA'nın en çok alım yaptığı şirketlerde BİMAŞ, Akbank, Koç Holding, Yapı Kredi ve Kuyaş'ı görüyoruz. BOFA'nın en çok satış yaptığı şirketlerde ise Turkcell, Aselsan, Kardemir'de, Çimsa ve Ford Otomotiv gördüğümüzü ifade etmemiz gerekiyor. BOFA yavaş yavaş alıcılı piyasaya tekrar geri dönmeye başladı. Burası önemli. Bir sonraki haberimizde ise borsada manipülasyon gözaltılarının sürdüğünü görüyoruz. Borsada manipülasyon yaptıkları iddiasıyla on yedi şüpheli hakkında gözaltı kararı çıktı. Yani sanki BOFA satmıyor, yüksek faiz altında borsamız erimeye devam etmiyor, borsa tarafında kötü gidişat sürmüyormuş gibi bir de manipülasyondan gözaltı kararları çıkıyor. Yani borsanın zaten bu kötü gittiği dönemlerde en azından yakasını bıraksa, manipülasyondan, spekülasyondan uzak hareket edebilse hem güven tazeleme hem de yatırımcının çarpılması önlendiği için biraz daha hacim oluşacak. Her şey kötü gitmiyormuş gibi borsa tarafında bir de manipülasyonla birlikte on yedi kişinin gözaltına alındığını görüyoruz. Umarım cezası olanlar varsa cezalarını çekerler diyelim. Bir sonraki haberimizde piyasada Mayıs enflasyonunda yavaşlama beklendiğini görüyoruz. Bloomberg H T'nin anketine göre Mayıs'ta enflasyonun aylık bazda yüzde iki, yıllık bazda yüzde otuz altı olması bekleniyor. Yıl sonu enflasyon beklentisi ise bir önceki anket dönemine göre yüzde otuz bir sıfır yedi iken bu anket döneminde sıfır nokta yedi puanlık gerileme ile yüzde otuz bire gerilediğini görüyoruz. Nisan ayında aylık enflasyon yüzde üç nokta yirmi beş, yıllık bazda ise yüzde otuz sekiz yirmi olmuştu. Yani bu bağlamda baktığımızda sene sonuna doğru iyi gidişatların olduğunu, özellikle Mayıs ayı enflasyonun tahminler neticesinde yüzde iki gelmesi söz konusu olursa Haziran'da iyi bir faiz indiriminin bizleri beklediğini görebiliyoruz. Şirket haberi tarafıyla sonlandıracak olursak T S K B'nin iki yüz milyon dolar ve yirmi beş milyon avroluk kredi sözleşmeleri imzaladığını görüyoruz ki şirkete hayırlı olsun, gayet güzel bir haber diyebiliriz. Şimdi bist yüz tarafına dönelim. Zaten videomuzun sonunda katıl videosunda trade şirketlerimizi paylaş. bist yüz tarafına baktığımızda öncelikle teknik görünümde artık pek bir şey beklemediğimizin, dokuz bin dört yüzün net kırıldığını, aşağıda destek olarak karşımıza sekiz bin dokuz yüz yetmişlerin dokuz bin seviyelerinin çıktığını görüyoruz. Momentum kırılmış, stokastik R S I kırılmış, göreceli güç endeksi de epey aşağı seviyelerde. Fakat bugün göreceli güç endeksi kırk bir seviyelerinde, bizim göreceli güç endeksi desteğimiz de otuz altı seviyelerine kadar mesafe olduğunu görüyoruz. Bu da aslında bize neyi söylemiş oluyor? Endekste daha düşebilecek teknik pozisyonun olduğunu söylüyor. Buraya Bollinger bandıyla baktığımızda da keza aynı şeyi söylüyor. Bandın alt kanalı bizlere sekiz bin dokuz yüz yetmişleri gösteriyor. Yani aslında düşüş için teknikte bir pozisyon var. Teknikte dibin dibine geldiğimizi ya da teknik olarak en dip seviyelerde olduğumuzu, daha fazla düşüş beklemediğimizi söylemek mümkün olmayacaktır. Buraya BIST Bank ve BIST Sanayi olarak yine ayrı ayrı bakalım. Burası faydalı. BIST Bank'ta hala gidişat iyi. Zaten yukarıda büyük bir getiri vermişti. Bankacılığın pozitif olduğunu defalarca kez, belki yirmi kere söylemiştim ve bankacılık da burada bizi şaşırtmadı. Hala Bollinger Bandı'nın orta kanalının üzerinde hareket ediyor. Yani endeksi bugün sekiz bin yedi yüze düşmesinden kurtaran şeyin bankacılık olduğunu unutmayalım. BIST Sanayi tarafına baktığımızda ise on bir bin sekiz yüzlere kadar aşağıda bir desteği var. Kanalın çok dışına çıkmış ve çok sert satış yediğini görebiliyoruz. Özellikle on beş Mayıs tarihinden itibaren sanayide yüzde yedi buçukluk bir düşüş var. Bugün iyi gelmeyen bilançolar ve yüksek faiz etkisiyle birlikte bankacılığın piyasayı tuttuğunu, sanayinin de çok sert satış verdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Ons altın tarafına gözleri çevirdiğimizde Küresel risklerin biraz azalması ve anlaşmalara doğru hareketlerin olmasıyla tekrar üç bin iki yüz seksen yedi onsları görüyoruz. Bildiğiniz gibi ben burada üç bin iki yüz kırk onsa bir destek çekmiştim. Bu ve aşağı seviyelerine gelirse portföyümün yüzde yirmisini geçmeyecek kadar altın alırım demiştim. Hala da aynı görüşü koruduğumu ifade etmem gerekiyor. Altında muazzam ons bazlı bir getiri asla beklemiyorum. Fakat dolar tarafını hedge edebileceğimiz yüzde yirmilik bir kısmı portföylerimizde ayırmalıyız. Doğru destek seviyelerini yakalamak faydalı olacak. S and P beş yüz tarafına döndüğümüzde ise S and P beş yüz tarafında yukarı yönlü hareketler, aşağı yönlü hareketler biraz karışık bir seyir görüyoruz. Aslında on dokuz Mayıs'la birlikte sert bir satış bizi beş bin dokuz yüz yetmişlerden aşağıda beş bin yedi yüzlere kadar çekti. iki günlük yükseliş bizi tekrar beş bin dokuz yüzler seviyesine attı. Ben burada S and P beş yüz için her zaman söylediğim gibi zaten alımlarımı yaparak bu pozisyona kadar gelmiş olmalıydım. Yeni alımlarımı da beş bin altı yüz elliler ve aşağısı seviyelerde ancak gerçekleştiririm. Buralar gerçekten kar marjına ya da o riski, aldığımız riski kar marjına dönüştürmeye uygun pozisyonlar diyebilirim. Bitcoin tarafına geldiğimizde ise yeni alımlar için her zaman söylediğim gibi asıl güzel noktalar doksan yedi bin dolarlar ve altı. Fakat buraya kısa vadede geleceğini düşünmediğim için yüz üç bin dolarlar bandında da bir kademe atmakta fayda olduğunu ifade edebiliriz. Kripto tarafı da genel itibariyle bu şekilde devam ediyor. Bizim önemli olan dolar bazlı varlıklarımızı portföyümüzün en az yüzde kırk yüzde ellisine oturtmamız olacaktır. Bunu sağladıktan sonra orta uzun vadede yatırım stratejimiz benzer şekilde devam ediyor. Şimdi gelin katıl kademe dörtteki trade şirketlerimize de bir bakalım. Birlikte piyasaya başlayalım diyorum. Videomuzun sonuna gelirken kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğeni butonuna basmayı mutlaka unutmayın. Katıl kademe dört üyelikleri de sizlere bu tip borsanın düştüğü dönemlerde çok faydalı olacaktır diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.